Oğlum bu ne hal?
Kamyon çarptı.
Yok yok, ben anladım. Horladığın için uyuyamayan kuzguncuk ahalisi gece üzerine çullandı değil mi?
Evet, ben de onlardan kaçarken kamyonun altında kaldım işte.
Yağmurdan kaçarken dolu yani.
Boş ver.
Bu ne?
Siyasi gelişmelere bağlı olarak hazırlanan önlem paketi.
Ne?
Orta Doğu'daki belirsizlik, bu Lübnan'a asker gönderme durumları, Afganistan sorunu, müzakere sürecindeki tıkanma, ortam karışık. Kredi vermek için istenen ön koşulların ağırlaştırılmasını öngören ve mevcut kredileri yeniden yapılandıran bir çalışma. Bir bak istersen, yarın imzalaman gerekebilir.
Bu liste ne?
Ertelenmesi düşünülen 1 milyon dolardan yüksek krediler.
Peki ben bunu imzalarsam bu krediler verilmeyecek mi?
Gerekli teminatlar alınmadan ve ön koşullar yerine getirilmeden hayır.
Burada Cahide Tekstil de var.
Gösterdiği teminat yetmediği için 10 milyon dolarlık krediyi 5 milyona düşürdük. Yani ikinci parti ödeme teminat verilmeden yapılamayacak. Yarın yönetim kurulunda bunu önüne koyup imzalamanı isteyecekler. Ben bir kopyasını çaldım, sen gör diye. Düşünecek vaktin olsun.
Sağ ol Sadri. Çok sağ ol.
Bu ne?
Bu baba 2 sene sonra dershaneye tekrar kaydoluşumun belgesi. Gözümle görmeden inanmam diyordun. Bak ve gör.
Ümit, şaşırtıyorsun beni.
Daha çok şaşırtacağım baba. Tek istediğim bana bir şans verdiğini görmek. Ben nereden başlayacağımı buldum.
Ümit Bey! Kapıda sizi görmek isteyen biri var.
Ben de nereden devam edeceğini buldum.
Filiz Hanım, hoş geldiniz de boşuna geldiniz.
Ümit Bey.
Çünkü abimizin eşyalarını toplamaya gerek kalmadı. Naz onu yine işe aldı.
Bunun için gelmedim ben. Dershaneye yazılıyormuşsun.
Yazıldım bile.
Hayırlı olsun. Ben belki işine yarar diye şunları getirdim. Benim sınava girerken çalıştığım bazı test kitapları. Çok faydasını gördüm. Üzerinde dershanede aldığım notlar da var. Belki işine yarar.
Sağ ol.
Hı?
Ya kusura bakma, ne yapacağımı bilemedim. Hayatımda ilk defa bu kadar hoş bir bayan bana ders kitabı veriyor da.
Ha.
Tabii ilkokul hocam birisi hanım vardı, o hariç. Gelsene içeri, bir şeyler ikram edeyim. Ya da şöyle alevli bir test çözelim.
Bir dahaki sefere inşallah, taksi bekliyor, ben kaçayım. Ha, matematikten takıldığın bir şey olursa çekinme sor. Özel ders vermiştim zamanında, anlarım yani.
Kesin sorarım.
İyi de telefon numaranı vermedin ki. Olsun. Ben bulurum seni.
Ya,
Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene.
affedersiniz.
Neyin var senin?
Yok bir şey.
Son söylediğim laf canını mı sıktı yoksa? Şu seni işe almayı Ümit yüzünden kabul ettiğim.
Gösterdiği teminat yetmediği için 10 milyon dolarlık krediyi 5 milyona düşürdük. Yani ikinci parti ödeme teminat verilmeden yapılamayacak.
Cevap vermedin.
Pardon?
Boş ver.
Hoş geldin Sadri.
Hoş bulduk.
Gel.
Hacer annem yok mu?
Pazara gitti. Bu Sadri yine çürük domatesleri alır gelir işimi garantiye alayım dedi.
Hayırdır? Beş çayına misafirimiz var galiba.
Yo, senin için bunlar. Yorgun argın geliyorsun işten. 3 gündür bir lokma bir şey hazırlamadım sana. İşte bugün vaktim vardı.
Sağ ol.
Ben özür dilerim. Geldiğinden beri kötü davrandım sana. Dün de biliyorsun işte. Özür dilerim. Ben odamda ders çalışıyorum. Yapmamı istediğin bir şey var mı?
Var. Sakın bir daha yapma. Bu erkeklik gururu denen şey incinince çok can yakıyor Ayşe. Senle çay içesin bile yok de bana. Ama çaya götürüp de çaysız bırakma. Sen zeki kızsın. Anlamışsındır ne demek istediğimi.
Hı hı.
Melisa Hanım arıyorsa ver ben cevap vereyim.
Değil.
Alo?
Tarık, sen dün Vahi Bey'in kızı Naz'la bankada toplantı mı yaptın?
Ben sizi sonra arayayım Kadriye teyzeciğim.
Ne Kadriye teyzesi, benim ben anne. Hay Allah iyiliğini versin. Kızın yanındasın, ondan konuşamıyorsun.
Hı hı.
O zaman sen değildin bankada görüşen. Öyle olsa şimdi bir şey saklaman gerekmezdi.
Hı hı.
Tarık haberin olsun baban <laughs> Tamam tamam. Oldu Kadriye ablacığım, görüşürüz.
Kim bu Kadriye abla?
Bizim dernekten var ya hani.
Niye ben bilmiyorum?
Aa, yapma Hulusi, biliyorsun. Geçen sene tanıştırdım ya.
Ha, o Kadriye abla.
Ya.
Tamam bildim. Ben biraz kestireyim Belgin. Bu ilaçlar uykumu getiriyor benim.
Hadi. Yat uyu sen, biraz dinlen. Hah. Al bakalım.
Evet, teşekkür ederim.
İyi uykular.
Mersi. Nereye koydu bu hatun benim cep telefonunu? Hemen bulmam lazım. Bu bankayı kim idare ediyor? Öğrenmezsem içim rahat etmeyecek.
Nasıl uyduruyor tamam tamam bildim diye. Hayatın yalan Hulusi. Yok ki bizim dernekte Kadriye diye biri. Hasta diye soramıyorum ama. Bu 25 Mayıs 2006 kredisi kime verilmiş? Nasıl verilmiş? Öğrenmezsem içim rahat etmeyecek.
Kim bu Kadriye teyze?
Teyzem.
Bak biliyorsun safımdır, inanırım.
O zaman değil. Ama Melisa da değil.
Hı. Melisa olamaz zaten. Bugün yaptığımız telefon konuşmasından sonra tarihe karıştı o. Yaşadığı şok ona bir ay yeter. Kendine gelemez.
Nerede kaldın Naz? Vallahi seni bekleyemedik. Sofrayı kurmaya başladık bile. Vahi amcamın kalp spazmı geçirdiğini duyunca hemen atladım geldim. Çok mersi.
Afiyet olsun. Sağ olasın Melisa kızım.
Aa, ne demek? Siz ki bana evinizi açtınız. Şoförünüzü tahsis ettiniz. Aa, sahi şoför dedim de Tarık nerede? Ona da bir özür borçluyum. Tabii sana da Naz. Dün saçmaladım biraz, kabul ediyorum. Bu ziyaretimin bir nedeni de aramızdaki buzları kırmak.
Bu arada ben çizgi roman okumayı bıraktım.
<laughs>
Önemi yok. Sen devam et anlatmaya. Öyle içimden geldi birden.
Ümit dershaneye yazıldı bugün. Hadi bakalım hayırlısı.
Hadi hayırlısı. Desenize Özkul ailesinin diploma hasretine son vermeyi kafaya koydu.
Ama geç kaldı. Ben de affedildim ve okula devam ediyorum.
Tebrik ederim.
Allah'a şükür bugünlerde her şey istediğimiz gibi. Çocuklarım beni mutlu ediyor. İş konusunda yeni atılımlarımız var. Bu Japonlarla bir işe girdik. Kredimizi aldık. Yatırımlarımızı onaylattık.
Baba sus, nazar değdireceksin.
Aman canım, yabancı yok burada. Biz bizeyiz. Kimin nazarı değecek?